Kanka 2 dakikaya gelmezse gidelim ya.
Evet evet öyle yaparız zaten. Ben hatta gidiyorum.
Kanka ben ilerliyorum ya.
Topluyor.
Topluyor mu? Tamam.
Kanka Tolga LRM tazele.
Tamam, sıkıntı yok. Kanka düzgün oynayın.
Öne çeker misiniz Silverlight?
Tabii ki.
Aldım ben.
Beyler çiftle novanı görmesinler. Çiftle çift atmış vuralım. Olduğun yerde kal hazır. Hazır. Olduğun yerde kal. Çift atmış hazır ol. Koştukları gibi bak. Adım attığı gibi vuracağız hazır. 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 Bekle. Hazır. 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 Vur. Vurur musun çift atmış? Çift atmış vur. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Yürü üstlerine, yürü üstlerine, yürü üstlerine. Yürü üstlerine. Yürü üstlerine, yürü üstlerine.
Tekleme, tekleme.
Tekleme, tekleme. Price'i kes. Price'i. Tamam bırak geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel. <laughs> Dur oğlum. Sakın şey yapmayın.
Harun bu yüzden mi çağırdın? <laughs>
Tamam kesemezler adamı, kesemezler. Ha, Price elini görmesi normal değil. Geri gel, yukarıya tekleyip basacağız. Bekle geri gel, geri gel. Ferik 5'lerle uzaktan hazır. Vur Ferik 5. Vur 60'larına. Yine tek yiyecekler ki. 70'te vurur musun? 70'te vur, 70'te vur, 70'te vur, 70'te vur. Devam et üstlerine. Devam et üsterine. En sağ, en 33'te sene. Ananı sikeyim ben ölmüşüm. Ben ölmediğimi zannediyorum sabahtan beri. Leros Feroz çatsana. Leros Feroz çat. Çift çat atar mısın? Çift çat, çift çat. Çift çat sıkıntı yok. O çift çat, çift çat. Devam et üstlerine. Teknovaları var bak. Teknovaları Ferik 5'e hazır. Vur Ferik 5. Vur 70 60. Vur 70 60. Vur vur. Restesil vur. Restesil vur. Hepsi ölecek. Restesil vur. Vur sonuna kadar vur. Koş üstlerine stafflayalım. Koş. Koş staffla, koş staffla, koş staffla, koş. Kör attım, devam et üstlerine. En soldan başla. En soldan başla. Sıkıntı yok. En soldan başlayın. Devam et en soldan.
Kör kör kör.
Devam et. Staff. Geri gel şimdi. Geri gel şimdi. Geri gel şimdi. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Craft'ı aldım ben önüme. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geldim geriye doğru. 8. Nice'yi aldım. FR 45'lerle hazır. Vur FR 45. Uzaktan 60'larla hazır. Devam et üstlerine. FR 33'lerle hazır. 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 At FR 33'lerini. Vur 60'larını. 60 vur. LR 45 at sonra. LR 45 at. LR 45 at. Devam et üstlerine. Devam et üstlerine. 70'lerle hazır. 62'ni bas. 70'lerle hazır. Veya FR 33'lerle hazır. Hazır. Devam et bak. Devam et. Restosil devam et. Hazır. FR 33'lerle at 33. Vur 70'lerine şimdi. Tek yiyecekler. Tek yemeleri lazım. Hemen sol alttan gel. Sol alttan staffla. Sol alttan gel staffla. Price'te. Headburning. Geriye geri doğru. Geriye doğru gel. Restosil geriye doğru gel. İçindekini staffla. Tamam 7'yi aldım. İçindekini stafflasana. İçindekini staffla. İçindekini staffla. 5'i de aldım. FR 45'lerle kafana hazır. At FR 45. Vur 60'larını kafana. En sağdan gel staffla. En sağdan gel staffla. En sağdan gel staffla. En sağdan gel. Leon'a gel. Leon. Leon oyna. Leon oyna. Leon oyna, bırakma Leon'u. Arkana dön. Arkana dön. LR45'lerle hazır. Vur LR45. 70'lerle hazır. Vur. Nice'unu kafaya vur. Vur. En soldan koş staffla. En soldan koş staffla. Gel. En soldan başla. Kaleste. Kaleste. Kaleste oyna. Kaleste bırakma. En soldan devam et benimle. En soldan devam et. İleri toplu. İleri LR FR45'lerle hazır. Vur FR45'lerini. Vur 60'larını. Dediğimi dinle öyle yap. Devam et üstlerine sonra. Yürü staffla. Arkana dön. Arkana dön. Price'larını staffla. Yukarı staffla. Yukarı staffla. Yukarı staffla. Bırakma. Kesme. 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 DBS adamın amına koyayım. Dön gel.
Şimdi gördüm. Gerçek.
Kanka PK çok iyi be Tolga.
Başlayacak.
Tam PK geçeriz ya, sıkıntı yok.
Devam et benimle. Devam et benimle. Devam et. Dön şimdi ön kapıya yürü. Ön kapıya koş. Sağlı magelere doğru. Magelere sollu sollu koş. Çapraz koş. Çapraz koş. 3 nova. Çapraz koş. Devam et. 3 nova. Sağlı sağlı hazır. Vur. Ananı sikeyim. Vur 3 nova. Vur 3 nova.
Öldük.
Vur 3 nova. Yapacak bir şey yok. Vur 3 nova.
Ya.
Ya senin kaldırdık orayı da.
Ya.
Harbiden yapacağın işin amına koyayım bak. Yapacağın işin amına koyayım.
Ya.
Yani ırkı kaldırıyorduk bak. Irkı ırkı.
Amına koyayım ya.
Gel benimle. Gel benimle. Nice aldım. Bekle kafamda. Devam et ileri. İleri yürü. İleri yürü. İleri yürü. İleri yürü. İleri yürü. Çiftle sollu sollu hazır. Vur. 2 atma yürü. 2 atma yürü. Yürü yürü yürü. Devam et sağlı. Devam et sağlı. Devam et sağlı. Hazır. Vur. Vur ne varsa ne varsa vur. Yıkılmaları lazım. Vur. Vur ileri yürü. Vur ileri yürü. Vur ileri yürü. Vur ileri yürü. İleri yürü. Devam et ileri. Devam et ileri. En arkadaki şeyini tut. Magisini tut. Hazır. Bak hazır. En sağda bak. En sağda tut. Devam et. Tut. Devam et. Hazır. Tekle. Vur 60'larını. Vur 60'larını. 60 vur.
Dönmede.
Bu da iki parti ha.
Tamam dön arkana o zaman. Dön arka tepeye. Yürü. Ferik 5'lerle. Sağlı gelenler hazır. Vur Ferik 5. Vur 60'larını. 70'li çevir.
Partı.
60 vur geri gel. 60 vur geri gel. Geri çıkacaklar. Geri gel. Gel şimdi bas. Sağ tepeye hazır ol. Sollu gel. Ferik 5'lerle sağ tepeye hazır ol. Hazır. Vur Ferik 5. Vur 60 70 sağlı.
Restore
60 vur geri gel. 60 vur geri gel. Geri gel.
DB var, DB var.
Geri gel. Dön şimdi ileri 5'lerle hazır. Geri gel. Geri gel. Bir daha geri gel. FR 33'lerle başlayacağız hazır. At 33'lerini. Vur 70'lerini.
Restore sil.
Vur 70'lerini. Vur 70'lerini.
Altar.
ZT kal. ZT kal. Devam et üstlerine. Devam et üstlerine. Devam et üstlerine. Ferik 5'lerle yürü. Restore yürü. Hazır. Hazır. Ferik 5'lerle hazır. Vur Ferik 5'lerine. Vur 60'larını. Tek yiyecekler vur. Vur 60'larını devam et üstlerine.
Restore sil.
Devam et üstlerine. Devam et üstlerine. Yürü. Tek yiyecekler.
Evdeki tamam.
Yürü. Yürü. Staffla yürü. Staffla yürü. Yürü. Price'larını staffla. Vandalion'u staffla. Staffla. İlerisi var. Yürü. Stafflayarak geç sollu. Stafflayarak sollu geç. 60'larla hazır. 70'lerle hazır. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Staffla geç. Iguodala'yı staffla geç. Iguodala'yı staffla geç. 70'lerle hazır. Buraya ileri.
Arkaya toplayacak.
Tamam dön arkanı şimdi. Dön arkanı. Dön arkanı. Dön arkanı. Dön arkanı yürü. Dön arkanı yürü. Mageler mi var orada?
Restore.
Yok, humanlar var.
Tamam toplamıyor. Dön arkanı. Hazır. Hazır.
Nerede tek?
Hazır. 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 Devam et. 70'lerle koş. 70'lerle koş. Oraya vuracaklar. 70'lerle hazır. Vur. Vur devam et ileri. Vur devam et ileri. Dediğim yap devam et ileri. Devam et ileri. 60'larla uzat. TP ettiği yere 60'larla uzat. Yürü yürü yürü. Hazır. Hazır. Vur 60'larını.
VS.
Vur 60'larını. Devam et üstlerine. Devam et üstlerine sonra. Devam et. Devam et. Devam et. İleri 45'lerle hazır. Vur ileri 45'lerini. Restore sil. Restore sil. Restore sil.
Geldi bir daha.
FR 45'lerle devam et. Devam et. Yürü yürü. Restore sil. Devam et. FR 45'lerle hazır. Hazır. Vur FR 45'lerini. Vur 70'lerini. Vurma. Devam et ileri. En sola dön. En sola 70'lerle hazır. Vur 70. Vur 70. Gel soldan. Gel soldan. Gel soldan benimle. Gel soldan benimle. En soldan hemen.
DB yiyen var mı?
En soldaki mageyi teklesene. Taçı bana tekle. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hepsi arkada. Aa absolut absolut küçül.
Birazdan görürsün.
Küçül absolut bak. Küçül gel. Küçül gel. Küçül gel.
Allah Allah.
Gel.
Sağ tepemizdeler lan. Devam et ileri. Devam et ileri, devam et ileri. Tepemizdeler bak. Tepeden gelecekler. Gel. Gel gel, sollu düştüler. Devam et benimle. Uzaktan 60 vuracağız. Durma bak, durma. Sakın durma. Sakın durma. 60 70'e hazır. Vur 70 60. Vur. Vur, hepsi yıkıldı, vur. Vur, hepsi yıkılacak, vur. Vur geri gel. Vur geri gel. Süpersin. Geri gel. Restore sil.
Kitim.
3'ü alacağım. 3'ü alacağım. 6'yı alırsın.
Silver.
Durma, restore sil.
6 yaptım.
Süper yedim silver öldüm.
Sıkıntı yok. Arka kapıda çiftle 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 çiftle.
Yok.
Çift. Tamam, yürü önüne. Yürü önüne. En sağ hazır. En sağ hazır. Vur ortaya. Ortada ne varsa vur. Ortada ne varsa vur. İntikamımızı alalım da şuradan. Geri gel. Süpersiniz kanka. Bir intikam alalım şuradan. Gel geri. Küçül gel benden sonra sağlı. Oyun mu gitti lan? Ne oldu amına koyayım?
Şu sol tarafa bak oğlum, bu ne amına koyayım?
En sağını gör. Bekle bekle bekle. Geri gel geri gel geri gel. Dediğimi yap. Geri gel. Dön şimdi yürü. Dön şimdi yürü. Dön şimdi yürü. Bekle. Hafif bekle. Hafif bekle. Yürü şimdi sollu. Sollu sollu koş. 70'lerle. Devam et, 60'larla hazır. En sağ en sağ 70'lerle hazır. 70'lerle hazır. Vur 70 60 sağlı. Suya doğru vur 60'ını da. Vurma 60'ını, dön sollu. Bırak gel. Bırak gel. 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 Gel en sol dibe, en sol dibe koş koş koş. Ferik 5 el hazır. Vur Ferik 5, vur 60. Irk var orada. Vurursan ırk var. Mana bas vur, mana bas vur, mana bas vur, yürü ileri.
Bana sildi.
Yürü ileri, yürü ileri, yürü ileri. İleri yürü, devam et bak. İleri yürü. Arkasına arkasına geri gel, geri gel. Süsü geri gel, süsü geri gel, öleceksin.
Alt alt.
Yine sildi amına koyayım.
Gel yanıma gel bak. Parti başkanına tıklar mısın? Güzel kardeşim. Kafasını siktiğim.
İleri çekin, çek.
Gel benimle.
Aldım.
Çok süpersin. Gel yanıma. Gel yanıma. Dön şimdi 70'lerle meleğe meleğe. En sola en sola koş. Meleğin arkasına koş. Meleğin arkasına koş. Koş yürü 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 yürü. İçi yürü, içi yürü. İçi yürü. Sağlı gel. Sola vuracağız. Sağlı gel. Devam et benimle. Devam et benimle. Devam et benimle. Sol tek kaldı. Yürü. 70'lerle hazır. Vur 70'lerini buradan. 60'ta çevir. 60'ta çevir, hepsi ölsün. Çevir çevir çevir, geri gel. Çık. Çık çık çık. ZT kal. Çık ZT kal. Çık ZT kal. İçimde kal.
Ne oluyor oğlum?
İçimde kal. İçimde kal. İçimde kal. Deme içemezsin. İçimde kal. İçimde kal. Gel şimdi soldan benimle. Gel şimdi soldan küçül. Küçül küçül, devam et benimle. Küçül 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 yürü küçül yürü küçül yürü. 70'lerle önüne koş 2. 1 sollu solu hazır. En solu hazır. Vur 70 60. 60'a çevir. Ne varsa vur, hepsi yıkılacak. Vur. Vur, hepsi yıkılsın. Vur. Zestaf atarak geri çık. Onunu sikeyim. Gel geri, ne oldu lan öyle? Gel geri, yürü şimdi, yürü şimdi. Süpersiniz. Gel.
Ali bak.
Bekle, en soldan gel, en soldan gel, en soldan gel. En sağ asas parti var. Devam et sollu benimle. Devam et sollu. Küçülerek yürü, küçülerek yürü. En sola topluyor. Koş. Koş, 60 vuralım oraya. Uzak 60'larına hazır. Vur 60'larına. Arkasına yürü, ilerisine yürü, ilerisine yürü, ilerisine yürü. Devam et Ferik 5'e hazır. Vur Ferik 5, vur 70. 70 devam et, devam et, devam et. 70'e hazır. Hazır. Devam et 70'lerle. Devam et, devam et. Yürü, yürü, yürü. En sola, en sol dibe 70'lerle hazır. Vur 70'lerine. Vur 70'lerine, ileri devam et. İleri devam et. Koş.
Tolga Botman'a kaçtı Absolut.
Tamam kankacığım. Süpersin.
Aa, evet iki partiler arkadalar.
Absolut.
Safla dön arkana şimdi gel.
Karşıdalar.
Gel. Gel benimle. Gel benimle gel. Gel, gösterme, çıkacaklar. Ferik Angel'ları hazırla, Angel'ları hazırla. Angel'ları hazırla, Ferik 5 nova yapacağız. Açıl sağ sola amcık gibi açıl. Açıl. Açıl Ferik 5 el hazır hazır bak. Açıl açıl. Hazır at Ferik 5. Vur 70'lerini vur. Vur vur, ne varsa vur, ne varsa vur, ne varsa vur. Çak çak vur.
Ben de bastım.
Vur onu sikeyim. <laughs>
Tarararero,
Gel benimle, süpersin. Helal oğlum.
DC bas ver bana.
Tamam gel geri, gel geri, geldim gördüm. Gel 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 yanıma gel.